Göz tansiyonu 24 olması sizin glokom hastası olup olmadığınızı göstermiyor. Çünkü göz tansiyonu aslında glokom için tek kriter değil. Evet, göz tansiyonu bize yol gösterici, ancak bunun dışında görme sinirinizde hasar olup olmadığı, görme alanı defektinizin olup olmadığının tespit edilmesi lazım glokom tanısı alabilmeniz için. Glokom göz tansiyonu yüksekliğidir ancak halk arasında bilinen ismiyle göz tansiyonu yüksekliğidir. Ancak yüksek bir tansiyon gözünüzde henüz harabiyet yapmadıysa glokom tanısını almazsınız. Çünkü bazı gözlerde 24 tansiyon hiçbir şey yapmazken bazı gözlerde 17 tansiyon bile harabiyet yaratabiliyor. O zaman demek ki göz tansiyonu bize sadece yol gösterici, hekim olarak bizlere yol gösterici. Biz sizden bir takım tetkikler istiyoruz. Göz tansiyonunuzu yüksek saptadığımızda eğer bunlarda bir harabiyet varsa glokom tanısını koyuyoruz. Glokom tanısı ömürlük bir hastalıktır. Bunu üstünü basa basa söylemek istiyorum. Sinsi bir hastalıktır. Sizin fark edebileceğiniz bir hastalık değildir ve sonucu körlükle sonuçlanan bir hastalıktır. O nedenle glokom tanısı aldıysanız, ben ilacımı kullandım, tamam iyileştim, doktor hanıma ben gitmiştim, bana bir kutu ilaç vermişti, bitti demeyin sakın. Zaten ben mutlaka hastalarıma anlatıyorum. Glokom ömürlük bir hastalık, bir ilaç verdiysek bu ömür boyu devam edecek diye ama yine burada belirtmek istiyorum bu soruyla beraber glokom sinsidir. İyileşip iyileşmediğinizi anlamanız mümkün değil. Zaten tanıyı aldıysanız iyileşme şansımız yok. Bunu ömür boyu takip edeceğiz. Ancak o şekilde körlükten kurtarabiliriz. Ama tek başına 24 tansiyonla sizin ilaç kullanıp kullanmamanız gerektiğine karar vermemiz çok zor. Bir muayeneye gelirseniz sizin de ayrıntılı tetkiklerinizi istersek glokom tanısı olup olmadığından bahsedebiliriz. Ancak o zaman ilaç kullanıp kullanmayacağınız hakkında bilgi verebilirim.